Arkadaşlarım kolay gelsin. Bugün de Range Rover Vogue ile test sürüşü yapmakta bulunmaktayım. Yanımda Halil Bey var. Range Rover çalışanı.
Merhabalar.
Kendisi araç hakkında bilgi verecek bize şu an.
Şu an altımızdaki araç 3000 motor dizel 258 beygirlik Range Rover Vogue. Vogue paketi 2016 model. En belirgin özellikleri Range Rover Vogue'un diğer rakiplerine göre çok yumuşak süspansiyonu ve yumuşak direksiyonu. Yine çok dolu bir pakettir. Otobiyografinin bir altı, HS paketin bir üstü olarak geçer. Yine ısıtmalı, soğutmalı koltuklar, masajlı koltuklar, geri görüş kameraları, dokunmatik ekranlar, işte gördüğünüz gibi panoramik cam tavan ve bu cam tavan açılabilir.
Güzel. Kaç beygir arabamız?
Bu araç 258 beygir ve V6 motora sahip. Oldukça güçlü performanslıdır.
Torku da 600'müş. Bayağı yüksek torku var.
600 Nm tork var, evet, dediğiniz gibi. Aracın içindeki tüm deriler hakiki. Yine bahsettiğim gibi arka koltuklarına kadar ısıtma soğutma var. Ön koltuklarına masaj var. Dilerseniz şu şekilde açabiliriz.
Tabii ki. Peki yakıt tüketimi ne kadar şehir içinde?
Böyle bir aracın ortalama 2,5 tonluk bir araç bu. Ortalama dizel motorun verimliliğiyle beraber 9-10 litrelerle şehir içinde kullanılabileceğiniz bu segmentteki nadir araçlardan. Tabii ki kullanım durumlarına göre 12 litre, 13 litrelerle şehir içinde kullananlar var. Sizin nasıl kullanacağınıza da bağlı.
Araç uzun olduğu için biraz dönmek de.
Bu normal boyutu Range Rover'ın, bir de long wheelbase'i var. Long wheelbase'i de bu araçtan ortalama 12 cm kadar daha uzun. Yine arka donanımı biraz daha farklı. Otobiyografiyle paketle beraber geliyor. Yine otobiyografi paketin arka koltuk medyaları, sehpaları ekstra olarak geliyor Long wheelbase paketinde.
Şu an koltuk masajını açtınız galiba. Gayet güzel geliyor yani.
Evet. Kendi tarafımı da açayım hatta.
Klimayı da açabilirsiniz isterseniz.
Biraz klimayı da açalım. Bakalım performansını beğenecek misiniz?
Gayet güzel.
Böyle gök gürültüsü gibi çok etkileyici bir motor sesi var.
Aracın kullanımı gayet güzel, güven veriyor yani sürerken.
Aracın dashboard'una kadar tüm üniteleri deri kaplıdır ve bunlar hakiki deri.
Evet, çok güzel.
Yine bu araçta yok ama otobiyografi paket aldığınızda şuradaki kolçağın altında bir buzdolabınız olacak.
Güzel.
Şu an Vogue pakette yok. Ben otobiyografiyle ayıran birkaç şey söylemeye çalışıyorum size. Birkaç aksesuar farklılıkları var. Kapı kollarında. Yine tüm araçlarda standart olarak, daha doğrusu Vogue ve otobiyografi pakette gelen hand free bagaj açma opsiyonu var. Çok şık bir Range Rover özelliği.
Virajı biraz sert görüyorum.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Tutumu gayet güzel.
Tekrar soldan devam edeceğiz.
Ben sağ yapacağız ama. Vallahi kullanımı gayet güzel. Motor sesi çok çıkmıyor ya. 3000 motor. 6 silindir dizel ama
Evet ve çıkan motor sesi de sizi rahatsız edecek bir ses değil.
yok, aynen rahatsız edecek bir ses değil yani. Dışarıdaki gürültüyü de duymuyoruz zaten. Hani insanların olsun, arabaların olsun gayet güzel bir araç olmuş.
Evet.
Vallahi masaj koltuk masajı gayet güzel ya. Sürümü de gayet güzel aracın.
Yumuşak süspansiyonu bu aracın en etkili yönlerinden biri, yine direksiyonun çok yumuşak olması.
Evet, direksiyon gerçekten çok güzel. Aracımızda aktif cruise hız sabitleme var değil mi?
Adaptif Cruise Control bu araçta yok.
Adapt ha.
Opsiyonel bir özellik. Normal Cruise Control var. Yani hiçbir paket dahiline gelmeyen bir özellik aslında bu. Eğer ki siz isterseniz kendi siparişinize ekleyebiliyorsunuz.
Gayet de güzel.
Yine bu aracın aslında Range Rover Range Rover yapan özellik şuradaki arazi koşulları. İsterseniz bunu bastırdığınızda otomatik yapabiliyorsunuz. Yine isterseniz kendi arazi koşulunuzu buradan döndürerek seçebiliyorsunuz. Burada bir low range tuşu var. Bu low range'de aracınızı bir tabiri caizse tank gibi yapar.
Zaten araç tank gibi ya.
Aracın torkunu yükseltip beygir gücünü daha düşük tutar ve aracınızı istediğiniz zorlu zeminlerden daha kolay geçirebilirsiniz. Yine bunu devreye alabilmek için önce aracı boşa almak, yine devreden çıkarmak için aracı boşa almak gerekiyor. İşte yokuş iniş yardımları, 3 kademeli havalı süspansiyon var. İnip kalkabilir 3 farklı kademede. Belli bir hızın üstüne çıktığınızda siz ne yaparsanız yapın araç kendini orta seviyeye alır. İdeal sürüş koşuluna. En alt seviyeye aldığınızda sizin iniş binişlerinizi kolaylaştırmak için, en yukarıki seviyede yine bir araziye girdiğinizde sizi daha kolay ilerlemenizi sağlamak için. Start stop sistemi devre dışı bırakabiliyorsunuz. Burada bir hız limitleyicimiz var. Yine buradan anti paten sistemini devre dışı bırakabiliyorsunuz. Çok şık bir döndürerek yön veren dedim, özür dilerim. Vites ileri geri boş ve spor modu alabildiğiniz joystick'iniz var.
Bu açılır cam tavan standart mı yoksa pakete?
Standart değil, her pakette ekstra ama biz Türkiye'ye getirdiğimiz bütün araçlarda Borusan olarak hepsini sipariş ediyoruz. Çünkü cam tavansız bu segment bir aracı satmak Türkiye'de çok zor.
Tamam.
Keza binek arabalarda bile artık açılır cam tavan ya da sunroof diye hitap ettiğimiz özellik olmadan satışı çok zor hale geldi. Bu segmentte, premium segment için. Müşteriler bunları istiyor.
Yani gayet de güzel bir hava veriyor ya.
Evet, özellikle birkaç müşterimden arka koltuklar için çok övgüler alıyorum. Çocuklar mızmızlanınca diyor açıyorum diyor cam tavanı aracı sürerken çok kolay uyuyorlar diyor.
Tamam. Gayet iyi.
Yine bu cam tavanın açılabilmesi de çok şık. Yine birçok araçta olmayan, bu araçta olan ve Jaguar Land Rover kısmında olan vale modu var.
Var mı?
Bir şifre belirliyorsunuz. Şuradaki gördüğünüz vale kısmına geldikten sonra aynı şifreyi ikinci defa girdiğinizde, yani pin kodunuzu onayladığınızda aracın kullanımını minimize ediyor.
Evet.
Yani valeniz müzik açamıyor, sizin torpidonuzu açamıyor, bagajınızı açamıyor, işte telefon, navigasyon ayarlarınızın hiçbirini göremiyor. Aracı minimum kullanıma alıyor diyebiliriz. Siz yine tekrar aracınızı valenize aldığınızda şifrenizi değiştiriyorsunuz. Aracın kullanımını normale çeviriyorsunuz.
Güvenlik koruması için, değil mi?
Evet.
Gayet güzel bir yazılım olmuş diyeyim. Kendim de yazılımcıyım bu arada. Yazılım mühendisiyim. Gayet güzel gidiyor araç. Hızlanış falan. Frenler de gayet güzel, iyi, tok.
Evet.
Yani hiç böyle rahatsızlık vermiyor yani araç dururken, duraklarken. Peki sürüş modlarımız? Eco, Pro, Comfort, Sport falan.
Bunda D ve S modu var. Araç daha çok performans ya da konfora odaklılık yerine arazi için tasarlandığı için kullanım modlarında sadece işte şu joystickle D ileri, yani drive, bir de bastırıp sağ aldığınızda spor modlar var. Spor modda tabii bir parça süspansiyon ve direksiyonunuz sertleşiyor. Ama genel anlamda diğer binek araçlardaki gibi işte konfor, yağışlı gibi olmak yerine daha çok araziye odaklanmışlar. Yine bu ekrandan gider pozisyonda geri görüş kamerasını açabiliyoruz. İşte 365 derece kameramız var. Her seferinde farklı bir modda kameramızı görebiliyoruz.
Görüş hiçbir şeye engel değil ya. Şu an gayet güzel bir görüşü var aracın.
Evet, araç çok yüksek. 2,5 tonluk devasa çok.
Şöyle nasıl yapalım şimdi arabayı?
Aynı yere park edebiliriz. İsterseniz şöyle yanaştırın.
Ha şöyle, aynen.
Biz de videomuzda kapanışı yapalım. Belki söylemek istediğiniz son birkaç cümle vardır. Onları özet geçebiliriz.
Evet, izleyicilerime şimdiden teşekkür ediyorum. Bugün de Range Rover Vogue testi yapmış bulunmaktayım. Herkese iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.